Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir videoya daha beraberiz. Kaç gündür video gelmiyor, gerçekten özür dilerim arkadaşlar ama şimdi sınavlar falan var. Bir zaman buldum 2 gün tatillerde. Hemen ağzıma yaklaştırmaya çalışıyorum çünkü kulaklık bozulmuş arkadaşlar, yani mikrofon gitmiş. Evet, şu an yanlışlıkla üfledim, ses gelecektir. Biraz uzaklaştırayım. Tamam, bu iyi. Tamam. Ya saat daha 9'muş lan. Ben de amına koyayım. Türkçem bozuldu ya. Tövbe estağfurullah. Endişeleniyorum. Heh, tamam, sonunda diyebildim. Hemen. Oyunumuz lütfen açıl ya. Allah'ın adını veriyorum. Heh, tamam, hızlı açıldı lan. Normalde beklemeye alışkınım. Yani bu kadar hızlı olması. Şimdi oyunumuz nasıl bir şey? Hiç fikrim yok. Ki ne? Q'la bir şey yapıyoruz. Ne ne? F ne amına koyayım, biri bana. Ha tamam, bunu evet, bir silahımız olsun yani. Şimdi buradan nasıl çıkacağız? Ha tamam, ne yapıp çıkıyoruz. Şimdi böyle bir şeymiş. Hadi. Hadi tamam, oyunu başlat sen bana. Playing playing. Amına koyayım, playing diyorum. Ya amına koyayım, video oyun ne zaman başlayacak abi? Ben de video diyorum. Heh. Şimdi hemen. Ne? Maden falan mı için? Şimdi bu hiç fikrim yok. 3 ne? Amına koyayım. Ha böyle yerleştiriyoruz sanırım. Bunu buraya koyarsak ne olur? Yani patlar sanırım. Evet. Bu ne? Bu böyle koruma amaçlı bir şey. Tamam, buraya koyayım, ne güzel. Tamam. Pat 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 pat. Tamam, öldürdüm beni de. Hemen şuradan. Şurada bir iki tane hatta orospu çocuğu var. Ya şu zırhlı. Amına koyayım, zırhı var. Ölmüş mü lan yoksa yok. Ananın amı. Ha tamam, ben de şeyde doğdum zannettim. 6 tane oğlum kalmış arkadaşlar. Şurada benim hemen zırhlı bir yerim var. Bunu bir de üstüne koyacağım arkadaşlar. Koyamıyorum lan. Şöyle koyayım. Tamam, burası bizim olsun ya. Tamam. Şöyle. Buradan giriş yasak, giremezsiniz gibi der gibi. Tamam. Burası böyle. Full buraya harcarım. Daha gidersin. <laughs> Ben böyle çok güzel yaparım buraya ya.
Ben her yeri kapatırım. Adamlar da bizi öldüremez. Oy, headshot attım sana. Oo, bir tane daha headshot attım ve öldüm. Dinamit koyacağım ya. Aynen dinamit. Tamam, ben direkt onların sahasına gideyim. Oyun sıkıcı da değil, eğlenceli de değil. Vay tamam, oyun çok güzel. Amına koyayım, oha lan. Abi heriflerin çoğu pro tabi. Amına koyayım, herif pro tabi, hackli herif. Amına koyduğumu o CS gidiyor, bizi öldürüyor yaraklı herif. Burası nereye çıkıyor ya? Amına kodum, amına kodum, merak etme ben seni. Amına koyayım, nasıl lan o ezik tarafından öldüm lan. Bu ne? Bu nasıl bir şey? Allah'ın adını benim. Aranın ama nasıl sana öldürürüm? Nasıl sana baklava amına kodum. Eğilme falan yok mu lan? Ayıp ediyor oyun ya. Şunu sen bizden, sen spy'sın, öl lan sen. Orospunun karıları. Harbi aha lan öylesine ateş ediyorum var ya. Ateş et amına koyayım. Aha şurada headshot'lık herif. Ya headshot atmaya çalışıyorum. Oyun yani böyle izin vermiyor. Ben şuraya bir dinamit koyayım ya. Yok lan, ben burayı neden kapattım ya? Allah'ın adını veriyorum. Ha, bu zırhı da kırabiliyoruz ha bu arada. Ne bileyim, iyi oldu. Hemen zırhlarını kırayım o zaman. Ah, şu zırhı geberteyim ben. Aha dinamit var lan. Ananın. Amasına kodum, onu vuruyorum amına kodum, şey gitmiyor. Double jump'ınız var gibi hissediyorum var ya. Ya siz nesiniz lan? Nesiniz tövbe estağfurullah. Harbi tövbe estağfurullah yani, tövbe estağfurullah. Ne yapıyorsun karıcığım yani, ayıp etmeyin. Aa, bak şurada karı var. O karıdır. Ah karı, öldürdüm. Amına koyayım ya. 30 yeniyoruz. Tamam yeniyoruz ya. Kaçta bitiyor? Bir dakika kalmış. Tamam biz bunları alırız. Öldürmem gerek. Öldürmem gerek diyorum sana. Sprint ne lan? F ne? Bomba buldu lan o. Q ne? Ha, Q'la nişan alabiliyorum ben. Şöyle de alabiliyorum. Tamam öldü. Şu orospu evladını da alayım. Aa, öldürdüm, vurdum bak. Arkadaşlar gördüğünüz üzere oyun hackli. Gerçekten. Herifi vuruyorum ölmüyor, intihar etmiyor. Amına kodum herifi. İnatçı oçe. Tabi adamlardan bu beklenir. Ah ne hayırlı dursun. Bak zırhım da var. Amına kodum. Sen ölürsen var ya sana hackli derim ha, tamam. Sen nesin? Sen spy'sın garanti bak. Seni şuradan öldür. Amına koyayım. Şu ecdat herif şimdi hepimiz. Aa öldürürüm lan ecdat herifi. Ya, bu da kötü silah değil ki. Tek vuruşla gebertiyor. Harbi lan. Bir de en basit, en kötüsü bu ha.
O zaman var ya, bu oyunda öyle güzel silahlar vardır ki. Tek vuruşta hallediyor bak şimdi. Amına koyayım ha, tamam. Oh yeah. Hemen iş başarı kazandık. Amına koyayım, ben bunu böyle koyayım. Sen gel gel karıcığım, gel gel gel, sen acımayacak. Amına koyayım, kim beni öldürdü? Zırh almam gerek var ya benim. İki vuruşa gebermem için. Aha yendik. Ne, yenildik mi? Ananın ama. Ben 13 oldum. 13. level. Abi 13 tag oldum. Oyuna yeni başladım ve 13 tag oldum. Allah'ın adı veriyorum. Ben direkt al hepsini. Shotgun. Burst. Al bunu. Kaç XP'miz var? XP'miz kaç? Ben var ya bunu almam gerek. Bunu alacağım lan. Hep yapabiliyorum. Rifle. Al şunu. Al şu shotgun'ı. Update. 30.000 XP ananın mı? Şunu al ya. 100 100 100 100. Al. Al bütün hepsini bunu harca kanka. Bir de şuna. Alamıyorum daha fazla. Para gitti. Tamam ya, biz bu o şeyi bayağı bir arttırdık. Burada karı var. Burada adam var falan filan işte. Sıkıntısız ortamlar. Böyle işte bu video böyle güzel, eğlenceli, seksi falan bitiyor. Ya keşke şey kastırsaydı da ama bari şey uzun video açsaydım. Öyle daha güzel olurdu değil mi karıcığım? Değil mi karıcığım? Değil mi bebeğim? Anlamazsın beni bebeğim. Amanıza koduklu. Shotgun değil mi lan bu? Amına koyayım ben bunlarla nah öldürürüm ha. Abi nah öldürürüm. Gittim ben. Al şunu, Allah'ın öneriyorum. Al şunu ve şuraya koy. Tamam. Tamam. Shotgun'ımız var ha. Ve ben neden eğildim? Öldüğünde gidiyor musun? Ananı mı be? Abi affedersiniz de ben shotgun almışım. Ben shotgun'dan çıkartıyorum. Shotgun berbat. Ben neye bas abi? Zaten video burada bitiyor. Çok kötü. Ya videonun bitmesini istemem. O zaman ben bu videodan direkt bir video başlıyorum arkadaşlar. İkinci bölüme geçeceksiniz. Tamam mı arkadaşlar? Sadece bir tıka basarak ikinci bölüme geçeceksiniz. Evet arkadaşlar. Ama geçemeyebilirsiniz. Bilmiyorum yani. İnşallah geçersiniz arkadaşlar. Yani bay bay diyeceğim buna göre. Ya amına koyayım ne kadar yavaşsınız siz. Yok ben ikinci bölümü bu oyunda çekmem. Amına koyayım ben böyle oyunun. Amına siktimin. Kaç saat bekletiyorsa amına koydum oyunu. Burada da parası sıçan bir herif. Bunu mu alayım? Yok yok. İnşaat ve savunma. Savunmak hiç istemiyorum. Kayık açayım ya. Aynen. Ben bu videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Hatta dur bir dakika ya. Gireyim öyle sonlandırayım. Aa ben bunu biliyorum. Bu ne lan? Tövbe bismillah. Kayak yapıyor burada. Herif burada kayak yapıyor. Bu da bu amına koyayım. Bu ne lan? Harbi lan bu ne? Böyle bir bölüm mü var lan? Tövbe estağfurullah. Yok yok. Ben bu şuna gireyim mi? O kadar hızlı konuşuyorum ki artık yani.
Vay lan, 10 dakika ne kadar hızlı geçti lan. Ben bu kadar hızlı geçeceğini düşünmemiştim var ya. Harbi ya. Ay oğlum ne kadar hızlı geçiyor lan. Videoyu daha demin başlattım lan. Oğlum ben neden 20 dakika çekemiyorum lan? Bilmiyorum ki. Hadi bak, bir mini games oynayamayız ki. Arkadaşlar ben bu videoyu burada bitireyim. Hemen videoyu başlatayım ve eğlenelim. Tamam mı? Evet arkadaşlar, hoşçakalın. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay yani, hadi bay bay.